Şu anda Karakaya mahallemizin Kuruca mevkiindeyiz. Kuruca mevkiinden itibaren e, kilitli parke çalışma ekibimiz burada çalışıyorlar. Allah izin verirse buradan başlayarak Karakaya'nın dışına kadar Karakaya'nın bütün kilitli parke olan yollarını onattıracağız, yenileyeceğiz Allah izin verirse. Arkadaşlarımız bugünden itibaren şurayı bir gösterir misiniz? Arka tarafı da alın Teoman Bey, arka tarafı da.
Sağ tarafı açtı. Başkanım şu tarafta sel bu yana taşmasın.
Tamam.
Şöyle.
Tamam. Şimdi şu bölgeyi Mehmet Bey, şurayı güzelce açtırın, sel taşkını olmasın. Bakın buradan gelen yağmur suları ister istemez bu tarafa taşacak değil mi? Şurayı çok düzenli bir şekilde daha geniş, daha e, derin bir şekilde açtırın, sel taşkını olmasın buralarda. Muhtarım, Karakaya köyünde en ufak bir yerde bir problem istemiyorum.
Buyur.
Ne eksiğin varsa Mehmet Bey, muhtarım ne istiyorsa yapacaksınız. Benim evet. Çalışma prensiplerim böyle.
Teşekkür ederim başkanım.
Şimdi ekiplerimiz buraya girdi. Burada Karakaya'nın bütün problemlerini çözecekler, sıkıntılarınızı çözecekler. Ondan sonra bir başka yere geçecekler.
Taş götürenlere başkanım sağ taraftan bir yer atsak şurada kısa yol var. İnse oradan gitse daha güzel olur. Uygun görürseniz.
Açıyoruz, açıyoruz. Teknik ekibimiz neyi uygun görüyorsa, siz neyi uygun görüyorsanız ben onu uygun görürüm. Arkadaşlarımız burada. Sizinle beraber çalışırlar. Zaten ben kendilerine şey, gerekli talimatları verdim. Dedim ki muhtarımız ne istiyorsa, nasıl istiyorsa beraber istişare ederek. Yalnız şu var. Tabii teknik ekip de kendi fikirlerini söyleyecek. Uygunsa nasıl istiyorsanız o şekilde. Erol Bey de burada.
Tamam başkanım.
Erol Bey e, AK Parti'mizin
Belediye meclis başkanımıza, başkanımıza Karakay'la alakalı eksiklerimizden e, alakadar olduğu için çok teşekkür ederiz.
belediye meclis üyesi. Buyurun Erol Bey.
Sağ olsun, var olsun. E, Kuruca mevkinde mesire alanımızın gidiş yollarını e, bozuktu. Bununla alakalı e, muhtarımız olsun, gerek biz olarak e, gidip gelip görüşmelerimizde başkanımız e, en kısa zamanda yapılacağını söz vermişti. Onu da e, yapıyor, yapıyor. Gereğini yerine getirdi. Allah razı olsun. En kısa zamanda da bitecek. Bir hafta on gün içinde de teslim olacak inşallah.
İnşallah, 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 inşallah.
Kendisinden Allah razı olsun.
Amin.
Ayrı ayrı teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun başkanım.
Amin, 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 amin.
Çalışanlara, size.
Allah razı olsun. Muhtarım hacdan gelmişti. Bir üç gün önce muhtarıma hayırlı olsun dedim. Hoş geldine gelince muhtarım bu problemlerimi dile getirdi. Hemen teknik ekibimizi topladık. Dedik ki Karakaya bizim için önemlidir dedik. Cumhur İttifakı'nın kalesi Karakaya aynı zamanda. Tabii seçim bitti. Biz bütün vatandaşın emrindeyiz ama Karakaya'nın da bizim yanımızda ayrı bir yeri var. Üstelik Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanı Fatih Üzüm Başkan Karakayalı.
Evet, aynen öyle Sayın Başkanım.
Doğru mu? Fatih Üzüm Başkan'a karşı ben Bünyan Belediyesi Belediye Başkanı olarak asla mahcup olmak istemem. Tabii ki Karakaya'yı pırıl pırıl yapacağız. Allah izin verirse sizlere öyle teslim edeceğiz. Ondan sonra Fatih Başkan'a varacağız. Sıkıştığımız yerde de başkanım şurada da desteğe ihtiyacımız var diyeceğiz. Fatih Başkan'dan destek isteyeceğiz. Doğru mu?
Evet.
Tabii hemşehrimiz olduğu için de en az sizler kadar ben de gururluyum.
Aynen öyle başkanım.
Buralar başkanım Evliyalar Diyarı, örnek bir köy
Allah razı olsun başkanım.
Evet, evet inşallah, inşallah.
burası. Burayı sürekli göz önünde bulunduralım.
O otuz sekiz tane evliya e, mezarlığımız varmış burada. Onunla ilgili de şimdi bir çalışma başlatıyorum. Bilginiz olsun. E, bizim Bünyanlı tarihçi hocamız Burhanettin Akbaş hocam var. Burhanettin Akbaş hocam bu işlerde çok keyifle çalışıyor. Kendisiyle gerekli görüşmeleri yaptım. Buralarda belgeseller çekeceğim Allah izin verirse. Bunları ulusal basına taşıyacağız. Bir taraftan da bu inanç turizmiyle ilgili, kültür turizmiyle ilgili de gerekli çalışmalarımı da yapıyorum derinden derinden. Bir taraftan da onları yapıyoruz.
Şurada güzel sularımız var, piknik yerimiz var.
Evet.
Dışarıdan turist gelmesini arz ederiz biz. Mümkün olursa bu işlere de bakalım Sayın Başkanım.
Getireceğiz inşallah. İnşallah. İnşallah getireceğiz. Dediğim gibi Karakaya'yı pırıl pırıl istiyorum. Fatih Başkan, Mehmet, Yaşar abi, tamam mı? Pırıl pırıl istiyorum. Erol Bey, muhtarımız ne istiyorsa Karakaya'nın bütün problemlerini çözün. Ondan sonra buradan ekibi toplayın gidin. Tamam mı?
Tamam başkanım.
Var mı başka bir isteyen muhtarım?
Yok, teşekkür ederim
Yok başkanım, sağ
Biz teşekkür
Sayın Başkanım.
olun, var olun. Allah razı olsun başkanım.
ederiz. Hadi Allah'a emanet. Yalnız size de ricam şu. Buraları yapacağız. Bunlar milli servet. Ülkede ekonomik tedbirler var. Sıkıntı yaşıyoruz. İnşallah el birliği içerisinde bu sıkıntılardan, bu dar günlerden geçeceğiz. Ben buna inanıyorum. Bunlar da milli servet.
Evet.
Bu taşın bir metresini bile Allah aşkına koruyun. Ben bunları yaptıracağım, jilet gibi size teslim edeceğim. Sizler de buraları koruyun. Vatandaşlar rastgele bak. Traktörle şimdi geliyor, taladan geliyor, çamurla çıkıyor bunun üzerine mağrur. Şurada dursunlar arkadaş, traktörün tekerini bir temizlesinler, bir şey yapsınlar. Şunlar milli servet. Doğru mu?
Doğru başkanım da bunun zemini zemini güzel yapılması lazım.
Bunları da korumak, zemini şimdi bak güzel yapılacak.
Yuvak gelse de yuvaklansa başkanım.
Ne gerekiyorsa yapılacak. Mehmet, kontrolsüz hiçbir şey istemiyorum. Şimdi artık biz şöyle yapıyoruz. Burayı önemli dinleyin. Büyükşehir Belediye Başkanımız yıllarca bu taraflara, bütün köylere, sadece Bünyan değil, bütün köylere dünya kadar kilitli parkesi, hizmeti, şunu bunu hepsini göndermiş. Şimdi köyleri geziyorum arkadaşlar. Bir bakıyorum höbek göbek. Şurada bir höbek kilitli parke, şurada bir höbek kilitli parke. Almışlar, almışlar şahıslar. Ya kullanmamışlardı. Kullanmamışlardı. Lazım olur diye kapılarının önüne.
Doğru söylüyorsun, stok yapıyorlar başkanım.
Ben onu yapmıyorum. Ben ne yapacağım?
Bin metre bir yerde yüz metre kilitli parke mi yapıyoruz? Büyükşehirimiz yapıyor, bunlar ihalelerini veriyor. Benim teknik ekibim orada olacak. yirmi dört saat orayı denetlettireceğim ben. Altyapısı yapılmadan, sıkı, sıkıştırma işlemi yapmadan asla yaptırmayacağım. Kontrolünü ben yapacağım.
Teşekkür ederim başkanım. Teşekkür.
Büyükşehir her tarafa yetişebilir mi? Malzemeyi yağdırmış Memduh Başkan geçen sene.
Gerçekten öyle yaptı başkanım.
Gözlerimle gördüm ben. Allah razı olsun. Fakat yerelde takibi yapılmamış. Ben bir tane çöp konteynerinin bile takibini yaptırıyorum. Doğru mu? Götürün diyorum. Karakaya'nın üç bölgesinde muhtar istiyor, çöp konteyneri koyun diyorum. Muhtara telefon açıyorum, geldim mi? Koyduğum yerin resimlerini istiyorum ekiplerimden. Bunları yayınlıyorum. Ben böyle adamım. Biz idealist, dava adamıyız, vatansever insanlarız. Yapmak mecburiyetindeyiz. Yapmayanlara da örnek olacağız Allah izniyle. Bakın bugün cumartesi kalktım geldim ben buraya.
Teşekkür başkanım.
Niye? Mutlu oluyorum şu hizmetleri yaptığımızdan dolayı. Doğru mu? Sizler mutlu oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Karakaya halkı mutlu oluyor. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun başkanım, sağ olun.
Sizden de razı olsun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Hadi.